Hanımlar, Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, çok zarif bir sıralı tığ oyası anlatımıyla geldim. Gerçekten çok beğeneceğiniz, çok zarif bir model hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Renklerini de birbirine çok yakıştırdım. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz hanımlar. Evet hanımlar, oyamızın yapımına başlayabiliriz. Ben bütün modellerimde hanımlar sizlere daha iyi anlatabilmek adına, sizlerin de modeli görebilmeniz adına birkaç çiçek yapıyorum. Ee, size de hani sanki yeni başlıyormuş gibi anlatıyorum. İpimi milime sabitliyorum. iki mil başı alıyorum. Herhangi bir tığ battısına batıyorum. Evet, tığ battımıza battık. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki yine mil başı aldım. Yaptığım trabzanın tepesine battım. bir, evet, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Bakın yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğne yaptım hanımlar. Bakın aşağıya indim. Yine aynı trabzanımın tepesine batıyorum. Buraya sabitledim. Bakın bu şekilde buraya bir e, dal yaptık. Yine bir zincir çekiyorum. Küçücük bir örümcek yapıyorum. Bakın evet, küçük bir örümcek yaptım. Yine iki mil başı aldım. bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncü tığ battımızın içerisine battım. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. iki mil başı aldım ve daha önce yaptığım trabzanın tepesine battım. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Trabzanımın arkasından dolandım ve kapattım. Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğne yaptım. Yine trabzanımın tepesine battım ve buraya sabitledim. Yine bir dal daha yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum.
Örümceğimi de yaptım. Yine iki mil başı aldım. Bakın bir, iki tığ battısı atlayıp bakın bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncü tığ battımın içerisine batıyorum. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki mil başı aldım ve yaptığım trabzanın tam tepesine battım. Burada da yine bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğne yaptım ve aşağıya indim. Yaptığım trabzanın tepesine battım. Evet hanımlar, bir adet zincir çektim. Bakın yine bir küçük örümcek yapıyorum ve bu şekilde devam ediyoruz. Gerçekten oyamızın bakın bu sırası yapımı bu kadar kolay, bir günde bitirebileceğiniz bir model hanımlar. İsterseniz çiçeklerimizin yapımına geçebiliriz. Evet hanımlar, çiçeğimizin yapımına başlayabiliriz. İpimizi elimize alıyoruz. Herhangi bir e, eli minimize sabitliyoruz ve yaptığımız dalın ucundaki tomurcuğun içerisine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Evet, bir tomurcuk yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim ve yuvanın içerisine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Yuvamızın içerisine girdik ve kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Yuvamızın içerisine girdik ve kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yuvamın içerisine girdim ve kapattım. Bakın burada bu şekilde bir çiçek elde etmiş olduk. altı zincir çekiyoruz. Yuvamıza batıp kapatıyoruz. beş defa tekrarlıyoruz ve çiçeğimiz oluşuyor. Buraya da hanımlar bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum ve hemen yandaki dalın ucundaki bakın tomurcuğun içerisine batıyorum. Battım. Yine aynı şekilde bir önceki çiçeğimizdeki gibi üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Yuvamıza batıyoruz, kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Yuvamıza girdik, kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Yuvamıza girdik, kapattık. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Yuvamıza girdik ve kapattık. Son kez hanımlar üç, dört, beş, altı zincir çektik. Yuvamıza girdik ve kapattık. Bakın çiçeklerimizi yaparken ben çiçeklerin daha dolgun, daha güzel durması için altı zincir kullanıyorum. Ve diğer bir dala geçmek için de yani hanımlar oyamızın ara kısmında bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip hemen yandaki dalımızın ucundaki tomurcuğun içerisine giriyoruz. Oyamızın üst kısmı da yani çiçekli kısmı da bu şekilde oluşuyor hanımlar. Hani ben video çok uzun olmasın diye göstermeyeceğim. Hemen bu dallarımın çiçeklerini de arkada yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben bütün dallarımın çiçeklerini tamamladım. Bakın oyamız gerçekten çok zarif, çok tatlı bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.